Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yeni gelen moddayım. Yıl dönümü kutlama modu arkadaşlar. Haritada 3 yerde çıktı. Ben School'a yakın olan kısma ineceğim. Hemen sizlere bu videoyu çekmek istedim. Denk geldi bu arada. Like butonu bozmayı unutmayın arkadaşlar. Belki de bu modu ilk defa benden izleyeceksiniz. Şimdi yukarıdan çok güzel gözüküyor. Bakalım aşağıda ne var. Umarım güzel bir maç yaşarız arkadaşlar. Ne olursa olsun size bu videoyu yayınlayacağım. Şöyle bir şurayı temizleyelim. Gezme şansını da yakalarsak efsane bir video olur. Var mı bizle birlikte inen? İlla ki vardır. Hatta o elemanın biri iniyor. Buralara böyle küçükten hangar mı koymuşlar? Tamam, bir kişiyle beraber iniyoruz arkadaşlar. Şöyle ben şuraya atlayacağım, orta kısmı. Hemen silah bulabilirsek ki bulduk. Bu arkadaş nereye atladı? Evet, sesler de geliyor. Burası şöyle bir alan. Her yerde de loot var ya. Vallahi efsane. Yalnız böyle gezmeden adamı acil bir şekilde vurmam lazım. Gördüm şu an önümde. Hangara mı koşuyor? Tamam, bir kişi onu miniyle öldürdü. Tepede misin lan? Evet, rushlayacağım. Kardeşim. Ne yapıyorsun be ya? Arkadaşlar bu nasıl bir mod? Her yerde lootlanabiliyorsunuz bu ara. Az daha gidiyorduk. Evet, şarkılarda o biçi. Değişik müzikler olmuş. İnşallah telif yemem arkadaşlar. Telif yersem de yapacak bir şey yok. En kötü telif yemiş oluruz. Sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Evet, şuradan alabileceğimiz bir şey var mı? Sendeki miniyi bir alayım. Adamda sadece mini var diye düşünüyordum. AKM çıktı ya. Şanslarımız eşitti. Bu arada iyice size bu tarafı göstermek istiyorum. Evet, 5.56'yı da alalım. Her yerde loot var. Gerçekten çok güzel olmuş bu. Aha, ileriden ateş ediyorlar. Dur bakayım. Seni bir alalım. O ne yapıyor orada? Kardeşim. AFK mı kaldım bilmiyorum ama M24 işlemiyor sana ya. Evet. Headshot. Baksanıza ya, çok güzel gerçekten. Her yerde loot olması. Şu 7.62'leri ve şu şarjörleri salabilirim. Vallahi yıl dönümü modu tam benim modum olmuş arkadaşlar ya. Cidden her yerde loot var ya. Son zamanlarda güncellemeyle birlikte Nova'nın Georgopol'un loot'u düşük diyorduk ama şu an o biçi. İnsan lootlarken yoruluyor, yemin ediyorum ya. Bu arada haritada 3 tane var bu yerden arkadaşlar. Farklı farklı. Baksanıza M24'ler, M416'lar. Cidden çok beğendim şu an. Gerçekten süper. Medkit yeteri kadar var diyor oyun. Yani o kadar fazla, düşünebiliyor musunuz? Atladım. İki dolaştık. Daha girmediğim bir sürü yer var. Bir de fişek veriyorsa bu modda var ya. Efsane olur ya. 3 seviye kasklı armoru göremedim. Şöyle tane tane lootluyorum. Normalde loot kesimini biliyorsunuz. Size göstermiyorum ama yeni gelen bir mod olduğu için arkadaşlar. Cidden çok iyi olmuş ya. Jeton. At oğlum jetonu.
Evet. Oyun içinde oyun oynuyoruz şu an. Vursana lan. Acaba hangisi ateş ya? Evet, şu an karavana yapıyorum. Oğlum ateşin kısa yolu yok mu peki? Şşş. Bir tane vurayım bari ya. Ama böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar bendeki rahatlığa bakın. Buradan biri mi geliyor? Yok. Bir de şunu deneyelim. Hadi bir jeton da sana attım. Aa! Ne çıktı? 3 seviye kask kazandım. Alabilir miyim? Teşekkür ederim. 3 seviye kask kazanmamış mıydım ben arkadaşlar? İlginç. Dur bir de bunu atayım. Evet. Yelek verdi 2 seviye. Şuna bir daha atmak istiyorum. Bir kask güç ver de kendimize gelelim. Çok tatlı değil mi ya? Evet. Şanslı bulmaca parçası buluyorum. Bundan peki sürekli atabiliyor muyuz? Ben kask gelene kadar deneyeceğim ya. Umarım baskın yemeyiz. Oğlum sen de bizi şeye abone ettin, yemin ediyorum ya. Bu arada efsane olmuş arkadaşlar ya. Şu an oyunu bıraktım, bununla ilgileniyorum. Bak susturucu otomatik falan veriyorsun. O kask buraya gelecek kardeşim. Tüm jetonu basarım. Evet. Ne geldi? Yine ortası geldi. Fişek de veriyor mu acaba? Aha, sol üst yandı. Alev gizleyicisi. Geç. Makine bozuk ya. Evet. Buradan tüm loot'u tamamlıyoruz. Bu jetonları da gidiyor ama yerden bulabiliyorduk gerçi. Evet, bu sefer ne çıktı? Bulmaca. Biraz da şu makineden deneyeyim şansımı. Jeton. 5 tane jetonum kaldı arkadaşlar. Gerçekten enerji içeceği veriyor. Oğlum onlardan zaten var. Bu neymiş? Aynı oyun mu acaba? Evet. Şunların kısa yolu olsaymış. Evet. Aha, biri bana ateş ediyor. Tamam lan. Nerede onlar? Az daha gidiyorduk bu arada. Varsa şekliniz Luna Park'a bekleriz kardeşim. Yıl dönümü diyoruz ya. Şu an gördüm. Bazen denersiniz.
Evet, ilginç olmuş. Bir yandan şunlara da bakayım. Hadi canım. Çok tatlı değil mi ya arkadaşlar? Oba. Evet. 6x varmış. Vallahi efsane oldu. 6x de alalım. 3x git. Buradaki aslan parçası bizi saldı herhalde Luna Park'ta görünce. Bu arada Red Zone da çalışıyor. Başka hemen yeni gelen bir şey var mı diye göstereceğim. Şuna bakacaktım ama bu da jetonla çalışıyor. Aynı makine. Belki buradan güzel bir şey alırız. Evet, ne kazandık? 2 seviye kas. Kardeşim 3 olanı verseydin. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Bir nevi size yeni gelen modu tanıtmak istedim açıkçası. Başka bakmadığımız bir yer var mı bilmiyorum ama etraf çok güzel. Alanda mı burası bu arada? Evet, alandayız şu an. Aynısından görmüş olduğunuz üzere 3 farklı yerde var şu an. Yasnaya kısmında ve Georgopol'un aşağısında. Evet, buna binmek istiyorum. Çalıştır. Arkadaşlar. Lan! Efsane olmuş ya. Uçuyorum uçuyorum. Şşş. Gerçekten mükemmel olmuş ya. Yani şu yeni moda bakıp da etkilenmemek elde değil arkadaşlar. Acaba hızlı dalabiliyor muyum? Bak bak bak. Bildiğin uçtum ya. Bildiğin uçtum arkadaşlar. Şöyle tanıtmaya devam edeceğim. Görmediğimiz illaki şeyler de vardır. Burası nereymiş? Kardeşim. Ne diyor? Jetonu ver. 3, 2, 1. Başlıyoruz. Go diyor. Bana böyle şeylerle gel kankam. Alırım ne varsa. Evet, son 13 saniye. Süper ya. Lan aha vurdum. Vurdum. Bomba yaptım da kardeşim öyle şey mi atılır ya? He? Hani benim AVM? Ha? Bunu mu kazandım? Vay be. Şuradan da bir hoplayalım. Yukarılarda da bu arada loot çıkabiliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? 4x, 3x hepsi yan yana. Süper olmuş gerçekten ya. Böyle bir şey var mı? Şurada kaçırdığımız bir yer var mı? Yok. Şurası ne işe yarıyor? Oo bak.
Burada rakiplerinizi de yaklaştırmayabilirsiniz. Yani her açıdan çok beğendim. Değişik bir mod katmışlar arkadaşlar. İşte şuralarda yine loot ihtiyacımızı komple tamamlayabiliyorsunuz. Yani eğlenceli bir şey olmuş gerçekten. Şuradan acaba AVM düşürebiliyor muyum ya cidden? Şunu bir denemek istiyorum. Ver jetonu. Performansımı daha demin beğenmedi galiba oyun. 3-2-1 diyor. Oo, dakika 1. Combo tamam, sıkıntı yok. Mermi değiştirelim. Ama bir dakika, mermi değiştirmedim. Tamam. Combo 6 diyor. 3-3 atıyorsun. At oğlum. Düzgün at. Bak hepsini vurdum şu an. Son 3 saniye. Son parti atıyor. Vallahi vurdum, o AVM gelmesi lazım. Bu nedir ya? Neye göre AVM veriyor? Hepsini de vurduk arkadaşlar halbuki. Onun da bir yöntemi vardır. Dur bakayım, buraya atlayayım. Evet, şuradan dikeyimizi alalım. Oyunda yok yok gerçekten ya. Şu an hani bu bölüm gerçekten efsane olmuş. Aşırı eğlenceli arkadaşlar. Yıl dönümü kutlama modu. Tekrardan söyleyeyim. Şuna bir daha bineyim ya. Çok hoşuma gitti. Vay, hiç aklımda bunu çekmek yoktu. Bu modu bekliyorduk ama bir dakika lan. Oğlum silah alamıyorum değil mi? Adam adamı miniyle vurdu. Havadayım kanka, sen neredesin? Dur ben bir yere çakılayım. Bu adamın üstüne gidebiliyor muyum arabayla? Bak biri geldi. Dur ben bir şuradan bir uzaklaşayım. Pusu yeri yok mu? Arkadaşlar adam geldi şu an. O da beni arıyor. Vallahi <laughs> enteresan bir şey oldu. Doldu. Kankam selamünaleyküm. <laughs> O da adam vurdum ya. İlginç. Şurada bir tane minili var. Her yer loot ya. Yani lootlamaya çalışsanız mümkün değil yani. Full loot'tayız. Çatıda mı o? Gördüm. Hadi bakayım. Bir dur kardeşim, bizi gördün böyle. Şey mi sandın ya? Ne parkı dayı, içerisi Şampiyonlar Ligi. Hadi bakayım. Arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir video oluyor. Bana da büyük sürpriz oldu. Umarım siz de eğlenirsiniz. Luna Park'tan çıkasım gelmiyor ya. Yemin ediyorum farklı bir şey daha olur diye. Şimdi başka gelen yok mu acaba Luna Park'ımıza? Burayı Jurassic Park sandılar ama değil. Şampiyonlar Ligi seviyesinde gerçekten. Her yerde lootlar. Muhteşem ya gerçekten. Şimdi o aslan parçasını da götürdük oradan.
Şuna ben bir daha bineyim. Tam olaya gireceğiz. Şey yaptı ya. 4 kişi birden de binebiliyoruz aslında. Ayrılma diyor. Çalıştır. Bak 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 bak. Nerelere atıyor bizi ya. Şöyle etrafı da bir kontrol edeyim. Var mı gelen giden? Aha araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Araba nereye gidecek acaba? Ne zaman yukarı atlasam bir mevzu çıkıyor arkadaşlar ya. Buggy'li şu an durdu gibi ama. Dur bakayım. O da büyük ihtimalle buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle bir boostumuzu da fullleyebiliriz ya. Allah Allah Allah. Tamam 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 tamam. Hayır hayır hayır. Vallahi iyi yırttık ha. Bir şey söyleyeyim mi? Cidden iyi yırttık. Hemen şuraya bir yatıp canı fullleyelim. Bir dakika, Luna Park'a daha yeni geldim görüyormuş. Bir dur, sakin ol. Sakin ol. Zaten MS yersek düşeriz. Şey denesem mi acaba, beni havada vurabiliyor mu arkadaşlar? Feda edebiliriz. Ne de olsa burayı çözdük. Adam beni havada vurursa harbi helal olsun yani. Bakın uçuyorum şu an. Kankam neredesin kankam? Adamı şu an göremedim. Şu an var ya, mevzuyu bilmiyorsa ne yapıyor bu, niye bu kadar uçuyor diye. Aa gördüm tepede bu arada. Evet, havada eğim aldı şu an. Bakalım vurabilecek mi? Yerini gördüm. Dur bir daha deneyeceğim. Çok eğlenceli şeyler oluyor arkadaşlar. Havadayken ateş edebilirsen harbi helal olsun diyeceğim. Bak senin için bir daha atlıyorum. Bakayım ne yapıyor şu an. Evet. Gaz dibinde şu an kendisi. Aha gaza girdi. Niye gaza girdin lan? Oğlum gelsene, alan bu tarafta. Ama böyle olmaz ki. Hani sen bana atış deneyecektin. İlginç. Dur bakalım ne yapacak. Havadayken ne güzel görebiliyordum. Şu an nerede acaba kendisi? Bana yaklaşmış olabilir sanki. Bir daha mı çalıştırayım kardeşim bunu? Bir daha mı çalıştırayım ya? Göremiyorum ya. Oba. En son alandaydı bu. Ne yaptı acaba? Evet bu arada ben de uçabiliyorum arkadaşlar. Alana doğru uçacağım artık ya. Valla. Böyle de uçabiliyoruz. Oba. Nereye kadar gittim ya?
Evet, nereden nereye nitroyu da verdik. Vallahi çok enteresan oldu. Evet, şimdi kaldığımız yerden normal moda dönelim arkadaşlar. Şu an ben yeni gelen modun hala etkisindeyim. Sizler nasıl buldunuz? En ufak detaylarına kadar anlatmak istedim sizlere arkadaşlar. Umarım beğendiyseniz eğer videoya like atmayı da unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. İnsanın oradan gerçekten ayrılası gelmiyor ya. Kaldı 11 kişi. Bakalım. Ne hop? Titrettin bizi ya. 3 seviye kask mı vardı sende, ben mi yanlış gördüm? Bir dur, şurada bir şey anlatıyoruz. Boost'umuzu da fullleyelim arkadaşlar. Oba. Evet. Bize bir atış geldi. Evlerde sanırsam. Bakayım. Neredesin oğlum sen? Evden mi ateş ettin? Orada ne kadar çok buz toplamışım ya. Orada hala kesin yerde 50-60 tane buz vardır arkadaşlar. Evet. Şöyle 8x'e geçebiliriz. Adamı göremedim yalnız. Arabama bir tık ateş etti. Bak hala ateş ediyor. Şş, güzel yer kapmışsın kendine kardeş de. Yerini göremedik ya. Evin içinde aynı. Allah Allah, ne kadar çok tek atıyorsun arabama. Benzinimiz de bitecek. Bak dolaşıyorum. Hadi oğlum. Jant seti giymiş ha. Oğlum şş, o setin hakkını ver. Aslan parçası. Daha bakmayabilir şu an. Evet. Keşke bir HS atsaydım. Mümkün değil ya. Bu arkadaş oynamayacak bizde. Hadi de bu kadar şey yapmana gerek yok yani. Bir kapışalım ya. Jant seti giymişsin o kadar. Bak arabaya giderken belki ateş eder diye düşündüm ama. Yok, yemin etmiş kendisi. Bunun piyasada arabası falan da yok. Oğlum ben drop'a gitmiyorum. Senin yüzünden ben arkalanacağım ya. Nasıl oynayacak çok merak ediyorum ya. Alan da geliyor oğlum. 50 saniyen kaldı. Vallahi 50 saniyen kaldı. Arabama da full sprey atmış ya arkadaşlar. Hala ateş etmedi bana. Ben niyeti bozdum, onu oynayacağım ya. O yüzden. Aha.
Bir tane yedi. <laughs> O nasıl bir atış arkadaşlar? Gerçekten helal kardeşim ha. M16 ile attı arkadaşlar. Böyle bir vuruş var mı? Evet. İlahi adalet oldu diyelim. Son adam win'i alabilecek mi ya? Gerçekten evde beni oyalayan birisi vardı. Şu an ona da bir bakalım bir dakika. Büyük ihtimalle onunla 1 vs 1 kaldılar arkadaşlar. Evet, adam önce bir sesini duydu arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, maçımız da bitti fakat ben oyuna odaklanamadım. Çünkü yeni gelen güncelleme gerçekten çok güzel olmuş. Daha doğrusu yeni yıl kutlama modunu çok beğendim. Çok güzel, efektif olmuş arkadaşlar. Birçok etkinlik gelmiş. Tabi burada rahat rahat yapabilecek miyiz bu işi bilmiyorum. Çünkü oraya çok atlayan olacaktır. Çok heyecanlı maçlar dönecektir arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince sizlere o bölümü tanıtmaya çalıştım. Hemen hemen her şeyi de kullandık orada. Bilmediğim bir şey varsa da yorum kısmında yazabilirsiniz. Ama birçoğunuz büyük ihtimalle benden öğreneceksiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoda bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi eyvallah.